Evet, Aziz için şu sağdakini açalım bakalım. Icardi imzalı geliyormuş. Of, efsane olmaz mı? Galatasaray. Hadi açalım bakalım.
Hadi katılın siz de bize. İçerikler bizden size. Kart açıyoruz, oynuyoruz, eğleniyoruz yine. Hadi katıl bize bu eğlence.
Kim geldi? Berkan Kutlu geldi. 98 doğumlu, 17 maç, 1 asistle oynamış Berkan Kutlu. Sonrasında kim var? Aziz Sergio Oliveira var. Berkan Kutlu. Evet, şöyle bırakalım. Aziz Özcan için gelsin. Sırada kim var? Baran Demiroğlu var. Evet, Sergio Oliveira severiz. Ama tutunamayanlardan biriydi Galatasaray'da. Şöyle kim var? Tanguy Ndombele geldi. Evet. Beklediğimiz biri değil ama bakalım şurada güzel biri var mı? Ndombele'ye bakalım. İnşallah şuradan güzel bir kart vardır diyorum. Var mı bakalım? Aziz Özcan için gelsin. Ki Kaan Ayhan geldi. Burada bir imzalı bekliyoruz artık.